Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahverengi dumanlı makyajı nasıl yapabiliriz ondan bahsedelim. Bu makyajı her gün yapabilirsiniz. Oldukça kolay ve şık. Eğer burada yeniyseniz kanalıma abone olmak için bir dakikanızı ayırmayı unutmayın. Böylece her çarşamba, cuma ve pazar yükleyeceğim farklı içerikli videolardan haberdar olabilirsiniz. Öyleyse keyifli seyirler. Her şeyden önce ve muhtemelen hepimizin bildiği en önemli adım primer kullanmak. Göz farı kullanmadan önce göz kapaklarını astarlamak için bir primer'a ihtiyacımız var. Genellikle açık renkli kapatıcı veya primer kullanırız. Ama bugün değil. Bugün neredeyse üç ton daha derin bir kapatıcı kullanıyorum. Kahverengi dumanlı göz için kahverengi bir temel oluşturmalıyız. İşinizin bundan sonra yüzde doksanı bitiyor demektir. Katlanma bölgelerine dolmaması için kahverengi göz farı ile sabitliyorum. Bu noktada bir rimel uygulayıp bitti diyebilirsiniz. Sonra küçük bir fırça alarak göz altlarına da aynı rengi uyguluyorum. İsterseniz siyah far ile benim gibi makyaja bir kuyruk da ekleyebilirsiniz. Ben alt kirpik çizgisini sınır alarak bir kuyruk çiziyorum. Bu sefer yumuşak kahverengi dumanlı bir göz istiyorum. Bu yüzden göz içime nude tonda bir göz kalemi çekiyorum. Eğer sabah makyajından akşam makyajına geçiş yapmak isterseniz nude kalemi silip göz içinize siyah bir göz kalemi çekebilirsiniz. Böylece akşam partisine daha yoğun gözlerle gidebilirsiniz. Şimdi kirpiklerimi kıvırıyorum. İsterseniz bir rimel sürüp bitirebilirsiniz benim gibi ya da takma kirpik de takabilirsiniz. İşte tamamlanmış görünüm. Oldukça kolay, mutlaka deneyin ve benimle fikirlerinizi paylaşın. Daha fazlası için beni Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Videonun işinize yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoya bir beğeni atıp gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.